Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine PK XD oynuyoruz. Videomuza başlamadan önce
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim.
hadi geçelim bakalım videomuza. Arkadaşlar bugün güzel bir ev alacağız. Yalnız başlamadan önce çekiliş yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu çekilişi de ben belirlemeyeceğim. Siz belirleyeceksiniz. Hangi pet çekilişini yapmamı istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Yorumlarda en fazla hangi pet adı yazılırsa o pet çekilişi yapacağım. O yüzden yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Hangi petin çekilişini yapmamı isterseniz yorumlara lütfen yazın.
Evet.
Şimdi ben burada çok güzel bir ev alacağım kendime. Birlikte bakacağız. Acaba hangi ev alacağım? Bakalım. Şimdi şuradan tabii ki kazan ev alacağım arkadaşlar. Şu anda en çok hoşuma giden ev bu. Bir de zaten biliyorsunuz kaktüs evi çok beğeniyorum. Kaktüs evi de daha sonra almayı düşünüyorum. Ama şu an kazan evi alacağım. Kazan evini alıp hep birlikte inceleyelim.
Zaten param da yok.
Bakalım nasılmış.
Setini mi aldın?
Hayır, setini almadım. Sadece evi aldım. Ve içinde bunlar çıkıyor.
450 elmaslık olan.
Evet, 450 elmasa kazan evi aldım arkadaşlar. Şimdi
Aa, tak tak. Büyük tak.
evet, evi hemen aldık ve evi
Büyükler <laughs> Anne bir sürü birer satın aldım ya.
<laughs> evet, seviye atlamış oldum arkadaşlar.
Ben 16 seviyeyim.
Çok <laughs> Bu arada iskeleti de çok beğendim arkadaşlar.
Ben bayağı.
İskelet petini de hep birlikte birleştireceğiz.
Annem binek yapmaya çalışıyor.
Binek yapacağız. Evet, çünkü iskelet gerçekten çok tatlı. Arkasındaki gitarına bayıldım zaten.
Ama bunda gitar yok. Çünkü bu minik olduğu için büyüyünce gitar çalmayı öğreniyor. Ondan sonra da işte gitar çalıyor sana.
Evet. Hadi bakalım, evi o zaman değiştiriyoruz arkadaşlar ve kazan evi yapıyoruz.
Artı
Evet, işte oldu.
Ben hemen giriyorum. <laughs>
<laughs> Hemen gir evin içine. Dur. Evin dışını acaba değiştirebiliyor muyuz? Onu da merak ettim.
Eve girince.
Evet, eve girince yapalım.
Ama bence yapmayalım.
Bir girelim bakalım arkadaşlar.
İlk bir bakalım. Yes.
Evet, ilk bir bakalım.
Çorba yapma yeri.
Evet, sen burayı çok seviyorsun. Arkadaşlar burada değişik şeyler çıkıyor.
Anne ben her zaman senin evine girerim.
<laughs> Şimdi ben şunu bir deneyeceğim. <laughs> Tamam, gir bakalım. Şimdi şunu
Ben pişirdim bir tane. O kadar.
ben pişiremiyor muyum ki? Ha, iki malzeme lazımmış.
Aa, aa.
Arkadaşlar Meva küçüldü.
Anne bak iskeletin kadar oldum ben.
Bakayım. Evet, iskeletimle arkadaş olabilirsin o zaman.
İskeletle arkadaşım.
<laughs>
Anne bir tane de buralardan koyman lazım.
Ben de şuradan koyayım bir tane.
Baksana içine düş. Aa, içine düştüm yemek.
Bakalım benimkinde ne çıkacak arkadaşlar. Şeker verdi ve bakalım beni ne yapacak.
Ben çorbanın içine girdim.
Aa, ne oldu böyle?
Bak adam oldu.
<laughs> Bal kapağı kapamış oldum.
Anne bak ben çorbanın içine girdim.
<laughs> Evet, sen nasıl yaptın onu ya öyle?
<laughs> Bak.
Ha? Ne oldu, büyüdün artık.
Evet.
Bakalım başka neler yapılıyormuş. Şimdi şunu bir deneyelim.
Ben kediyle şekeriyle.
Şunu karıştıralım bir de.
Aa!
Bakalım şimdi ne yapacak beni.
Anne ben kediye dönüştüm.
Aa.
Anne ben kediye dönüştüm.
<laughs> Ha, zombi oldum ben arkadaşlar.
Evet. Bak ben kediyim.
Ha, neredesin?
Zıplıyor. <laughs> Bak.
Göremedim. Ha, kedi oldun sen. Ben de zombi oldum arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar evime gelip bunlardan, malzemelerden kendinize değişik bir şeyler çıkarabilirsiniz.
Evet.
Evime puan vermeyi de unutmayın lütfen.
Evet bence de.
Beğeni gönderin evime. Evimin içini de daha düzenlemedim tabii ki, düzenleyeceğim. Şimdi bu iskeletimin karnı acıkmış. Şuraya hemen bir şey yapalım.
Ama bizi oyundan banlayacak.
Ha, ama evet, ama iskeletime yemek koymam lazım.
Banla. Banla.
Çok acıktı.
Yemek koy, su koy. Benimkine de içireyim. Banyo yeri de koy.
Tamam. Şimdilik şuraya koyalım bunu.
Anne herkes seni bekliyor.
<laughs> Kapıda mı kaldınız?
Evet.
Tamam, şu yatağını da koyalım. Şimdilik. Ve ondan sonra bir de banyo koyalım arkadaşlar. Banyomuzu da koyduk. Tamam. Şimdi çıktık. İskeletimi hemen yemeğini yedireyim. Sonra hep birlikte odaları gezelim arkadaşlar.
Selam.
Şu an boş ama boş bir şekilde gezmiş <laughs> oluruz.
Boş anne.
Boş.
<laughs>
Ah, büyüdün mü? Minnoş. Hadi çabuk büyü. Şimdi burası böyle bir yer, oda.
Sanki banyo yapıyor.
Evet, burası böyle bir oda. Burası da böyle bir oda. Bayağı bir odası var içinde. Tabii yerinin, zeminini falan değiştireceğim de şu an arkadaşlarımız geldiği için Miraç gelmiş evimize.
Ben de geldim. Ben de geldim.
Meva da burada. Şimdi üst kata bakalım. Üst katta böyle. Burası çok hoşmuş. Ve burada bir odamız var. Ve burada 3 odamız mı var yukarıda?
Odalar.
Yok, yukarıda bayağı 3, 2, 4 odası var arkadaşlar. Herhalde değil mi? Yok, 2, 3 odası mı var ya?
Yok hayır bu kadar az olamaz.
3 odası var işte. Buradan da aşağı iniliyor. Evet. Yukarıda 3 odamız var arkadaşlar.
Ne anlamıyorum.
Aşağıda da 2, 3 odası var değil mi? Yok, 2 odası var.
Aşağı katı mı var?
Evet, aşağıda da var. Şu aşağıya bakalım de. Yukarıda 3 odası varmış.
Evet, aşağıda da.
Yemeğe geliyorum sana. Ha.
Aşağıda burada bir odası var. Ha, aşağıda bir tane odası var arkadaşlar.
Burada da var bak.
Hani?
Burada aşağı. Bak gel.
Nerede?
Aşağının bir aşağı katı daha var.
Neredesin? Ya hani?
Gel bak burada.
Sen ne oldun öyle?
Bak buranın bir katı daha.
Ha evet, aşağıda da bir kat daha var.
3 katlı.
İki. Evet. O zaman iki odası var işte.
Nam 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 nam.
Şimdi bir kere daha şunu da giyeyim ben ya. Şu nasıl? <laughs> Arkadaşlar bunu da giydim.
Ben
Kostüm de koymuşlar buraya.
<laughs> ne giydim?
Değişik şeyler yapılıyor burada. Hoşuma gitti bu ev. Zaten içindekiler hoşuma gittiği için aldım.
Ben ne giydim?
<laughs> Ne? Kendim giydin.
Evet. Aa, biri kuşa dönüşmüş. Ay, Ahsen.
Evet. Kim o? Miraç mı? Ha, Ahsen buradaymış.
Evet.
Bizim Ahsen bu. Küçük atalım Ahsen'e.
Ama bilmem. Belki oğlum.
Yok o Ahsen.
Ha.
Hı hı. Tamam şimdi şuradan o zaman siz çıkmayacaksınız <laughs> büyük ihtimalle buradan.
Yam yam yam. Bunlar çıkmıyor, seni takip et.
Evet arkadaşlar şey yapalım.
Sen bizi kov anne. <laughs>
Yok kovmayayım sizi.
Evini yapmayacağım.
Evimi yapacağım da sadece zemini ve duvarlarını yapayım şimdilik.
<laughs>
Şu iskeletin büyümesini bekliyorum şu an video oyunu.
Evet, yaz. Aa. <laughs>
<laughs>
Ben pet kutusu alacağım.
Tamam. Şimdi arkadaşlar sizi çıkarmam gerekiyor buradan. <laughs> Hepinizi bir çıkarıyorum şimdi.
Bye bye. <laughs> Kovulduk.
Şimdi şuradan zeminlere bakalım hep birlikte. Duvarlara da bakalım.
Arkadaşlar evden kovulduk.
Evden kovuldunuz.
<laughs>
Duvarlarda benim şimdi şey. Aa, bu çok kötü. Bunu beğenmedim. Bu nasıl? Bunu da beğenmedim. Bu turuncu.
Aa, turuncu olabilir aslında. Yakıştı gibi gibi.
Duvar boya nasıl? Aa, oldu mu?
Aa, duvar da çok iyi. Evet. Öbür odaları da öyle.
Şu nasıl?
Aa. Bence böyle ferah oldu.
Bu.
Bu da iyi.
Ama sanki bu daha mı güzel oldu?
Evet.
Tamam böyle olsun arkadaşlar o zaman.
Evet, çok güzel.
Turuncu olsun.
Hadi.
Tamam, burası böyle olsun.
Anne kabak evin şekil, önümden çekil.
<laughs> Tamam şimdi şurayı da burayı ne renk yapalım o zaman?
Ben.
Burayı da aynı yapalım.
Evet, hepsi, her yere aynı renk yap bence de. Çünkü çok güzel oldu. Böyle ferah oldu.
Ha, bir dakika bu zemin değil mi?
Deminki
Ha,
çarpıya basıyorum.
yanlış yaptım.
<laughs>
Tamam bu olsun. Duvar zemine tekrar gelelim. Zemin de burada farklı olsun o zaman. Şu burada böyle olsun.
Benim evim laboratuvar evi.
Bu pek olmadı sanki arkadaşlar. <laughs> Neyse. Şu nasıl?
Aa, bu iyi oldu.
Bu mu iyi? Pek sevmedim bunu.
Şunu yap.
Şu nasıl? Bu mu?
Aa, yok hayır.
Hangisi? Bu mu?
Evet.
Hepsi aynı mı olsun diyorsun?
Bence.
İyi tamam. Hepsini aynı yapalım. <laughs> Hepsini aynı yapalım. O zaman şu da buraları da aynı yapalım.
Aa, anne benim yaban domuzum büyüdü.
Şimdi şuraya da bunu yapalım.
Yok.
Aa, bir dakika, ne oldu? Yanlış yaptık. Tamam.
Ne?
Duvarına geçelim şuranın. Buranın duvarını da böyle yapalım. Tamam. Üst kat farklı olsun o zaman. Alt kat böyle olsun arkadaşlar.
Çok güzel. Evet. Evet.
Olsun. Diğerleri bu renk olsun arkadaşlar.
Evet.
Zeminler. Duvarını da yine bu renk yapalım. Çünkü çok koyu olunca da çok boğuyor evi.
Evet.
Tamam, böyle kalsın.
Anne bir tek
Bakalım şöyle. Nasıl oldu? Bence çok hoş oldu arkadaşlar.
evet bence de güzel oldu ve bir tek kazan evli olan sensin oyunda.
Ben beğendim. Yo, var aslında olanlarda.
Yok. Bak şu an yok.
Öyle mi? Ha, bunun banyosu gelmiş. Hadi tatlım, sen de artık bir büyü.
Ne bileyim.
Seni de bir birleştirelim. Binek yapalım.
Yaparsın.
Arkadaşlara gösterelim.
Evet. Ama yetişir mi?
Yetişir bence. Zaten 3 seviye bu. Bakalım, banyo yapıyor şu an arkadaşlar. Ha, 4 oldu.
4 oldu. 25 kez seviye atlatmışsın.
Evet. 4 elmas verdi bana.
Yok artık.
<laughs> Tamam. Hadi biraz daha oyalamam lazım. Birazcık daha büyümen lazım.
Koşuya at.
Koşuda da durduramıyorsun ki.
Bak böyle koşsun.
Koşsun mu?
Evet.
Koşturalım.
Belki öbür videoda gösterebiliriz. Ama
Koşturalım arkadaşlar.
hayır.
<laughs> Şöyle hatta direkt büyütelim bunu. Ay arkadaşlar, benim gitarımı gördünüz mü?
Ne ara büyüttü?
Daha elması bastım büyütürken.
Ha.
<laughs> Ah, bir tanesi arabayla gelmiş.
Yes. Birleşti.
Ha, arabaya binmiş Miraç. Ben de bineyim bari, dur.
Miraç.
Beni de bindir. <laughs> Evim o kadar büyük ki arkadaşlar, arabanızla bile girebiliyorsunuz.
<laughs>
<laughs> Evet.
Arkadaşlar bu arada biz çekiliş düşünüyorduk yani. O çekilişe katılmak için bu videoya adınızı yani kanalınızı yaz.
Yok, daha yazmasınlar. Daha şu anda isimlerini yazmasınlar. Şu anda sadece yorumlara hangi peti istediklerini o şekilde yazsınlar.
Ha, aynen, evet.
Bir dahaki videomuzda da belki çekiliş için yorumlarda yine isimlerini yazabilirler o zaman.
Evet. Anne bak arabayla.
Arkadaşlar arabayla bütün evi gezdik. <laughs> <laughs> Miraç bütün evi gezdirdi bizi.
Miraç'ım evet. <laughs> Ah ben
Evet. <laughs> Allah.
ben bak Miraç suya düştü.
Tamam. Miraç'cığım şimdi benim burada inmem lazım. Çünkü iskeletimi birleştireceğim arkadaşlar. Şöyle gidelim hemen.
Koş birleşti.
Evet. Şimdi şuradan bal kabağımı alayım. Bal kabağımdan gitmek istiyorum.
Ben de geliyorum bu arada.
Şöyle gel bakalım. Aa, ne oldu?
<laughs> Başka minik bir eve girdim.
Başka bir eve girdim. Şimdi buradan da çıkamam ha. Ne oldu?
<laughs> Geri git tekrar.
Çıkamıyorum.
Minicik bir evi var zaten.
<laughs> Tamam neyse şimdi tekrardan binelim şunu arkadaşlar. Neredeyiz? Şuradayız. Şimdi şuradan başka bir eve girmeden hemen gidelim. Kendimizi binek yapalım.
Nereye gidiyorsun? Orası değil.
Ay yanlış yere gidiyorum karşıda.
Bak ben de karşıdayım.
<laughs>
Şimdi dop. Gel buradan yapalım.
Evet. Allah çarpıştık.
Giremiyorum. Ne yapıyorsun?
<laughs> Çarpıştık.
<laughs> Ben girdim.
Tamam neyse inmeden girilmiyor.
<laughs>
Ha ben oraya girmeyeceğim. Şuraya gireceğim. Gel. Şuraya doğru gel.
Niye?
Şimdi burada şurada nerede?
Miraç beni takip ediyor anne.
<laughs>
Bak iki tane kişi yapmış.
Ne yapmış? Aa iskelet. Evet bizimki de böyle olacak. Gitara bakar mısın ya? Çok tatlı.
Arkasında kocaman.
Arkadaşlar benim artık favori petim iskelet olacak.
Ona basma.
Bunu alacağım çünkü bununla belki daha iyi bir şey.
Hayır, değiştiremiyorsun iskeletini.
Tamam binek yapalım. Şimdi iskeletleri seçelim arkadaşlar.
Onunla yapma bence.
Niye?
Hayır, onu başka şeylerle yaparsın. Bununla yap.
Hayır ben bununla yapmak istiyorum.
Ama sonra başkalarını değiştiremiyorsun. Onu almak için sadece bir hakkın var.
Nasıl değiştiremiyorsun?
Onu bir daha alamıyorsun o sihirli şeyi. Sadık dostu.
Zaten alamıyorsun ki.
Evet ama ben olmuyor.
Olsun. Bir deneyelim bakalım ne olacak.
Şapka takmışsın sen.
Bir tanesinde şapkası var. Bakalım. Binek oldu şimdi. Gel bakalım.
Evet.
Gel bakalım neredesin? Oo arkadaşlar.
Aa, çok tatlı.
<laughs>
Ben göremiyorum.
Ya çok sevimlisin ama. Bakar mısın şuna?
Tatlı.
Evet bence de. Ama benim de sırtımda gitar olması lazım. Ya. Gitar oluyor mu burada kıyafetlerde acaba? Ay, nereye girdim ya? Hemen şuradan bakalım arkadaşlar.
Hadi.
Gitar var mıydı?
Ben de sana gitmem.
Gitar yok galiba burada.
Yumuşak.
Var mı? Yok. Niye gitar koymamışlar ki? Bence koymaları lazım. Hatta gitar ev bile yapabilirler. Bence çok güzel olur.
Yok.
<laughs> Yani bence hoş olur.
Belki admin bizi duyar.
Evet, admin bizi duyar belki gitar ev yapar.
İnşallah duyar. İnşallah gitar ev yapar. Güzel olabilir.
Kanalıma abone olmuş. Teşekkür ediyorum arkadaşlar hepinize. Teşekkür edelim. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu şekilde.
Evet. Yine atıyor.
Gördüğünüz gibi bir tane ev aldık. Kazan ev ve iskelet petimizi aldık.
Evet.
Onu da binek yaptık. Umarım videomuzu ve oyunumuzu beğenmişsinizdir.
Eğer videomuzu beğendiyseniz kanallarımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bay bay.
Bye bye.